Herkese merhaba, umarım iyisinizdir. İyi haftalar dileyerek videoya başlıyorum. Bu videoda DXY, ons ve Euro dolar analizi yapacağız. DXY'den başlayacağız. DXY'de önce sonra videosunu izlediniz. Tekrar anlatmaya gerek yok. Buradan 5. dalganın tamamlandığını ve 5. dalganın içinin de tamamlandığını görüyorsunuz. Ardından AB hareketi tamamlandı. C hareketi de burada görmüş olduğunuz gibi 105.075 hedefimiz vardı. Haftalardır zaten DXY'de 107 bölgesine çıktıkça satış yapıyorduk. Hedefimiz geldi ve güzel bir şekilde karlı kapattık işlemleri arkadaşlar. Şu an DXY'de herhangi bir işlemim yoktur. DXY 103.900 bölgesine geldiğinde alış yapacağım. Bunu sizlere geçen hafta da söyledim. Bu hafta da tekrardan hatırlatayım. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi tüm dalgalar çalıştı ve C dalgasının içine bakacağız. Şimdi ben DXY'de şöyle bir şey düşünüyorum. Buradan küçük küçük böyle ufak adımlarla 103.825'e kadar geleceğini düşünüyorum. Fakat herhangi bir işlem açmayacağım o süre zarfında. Çünkü burası bir destektir. Destekten tepki alabilir. Tepkinin nereye kadar gideceği belli olmayabilir. Ben karlarımı aldım. Size şimdi ne yapacağımı anlatıyorum. Şimdi 103.900 civarından alış yapıp 105'te kar hedefliyorum. Yani buraya geldiğinde alıp 105'te işlemlerimi karlı kapatmayı düşünüyorum. Gelmezse hiçbir şey yapmayacağım arkadaşlar. Yukarı çıkınca da satmayacağım. Bu şekilde bir stratejim var. Çünkü yukarı çıkarsa yeni bir tepe yapma ihtimali de olabilir. Fakat benim fikrim şöyle 105'ten açılışta ve yavaş yavaş bu şekilde aşağı inmesi. Buradan hiçbir tepki vermeden de inebilir. Küçük küçük tepkiler vererek de inebilir ama hiçbir tepki vermeden böyle ufak ufak adımlarla 103.900'e kadar gelmesini bekliyorum. 103.825 bölgesi önemli bir destektir.
Buradan da alıp 105 hedefimde karları almayı planlıyorum arkadaşlar. DXY'de bir de dalgalara bakalım. C dalgası biliyorsunuz artık videolardan da biliyorsunuz 5 dalgadan oluşuyor. Ve 5 dalga olmuş mu bakalım. Tabii ki bunların belli başlı hesaplamaları da var. Bakın burada 1, 2, 3. dalgada olduğumuzu görüyoruz. Yani daha 4-5 dalgası daha var. Şimdi bu 3. dalgayı bu şekilde uzatacağını ve 4. dalgayı şöyle yapıp 5'i de bu şekilde tamamlayacağını düşünüyorum. Yani bu dalgalar oluştuktan sonra yaklaşık olarak hatta nokta atışı olarak 103.825'e denk geleceğini düşünüyorum bu dalgaların. Daha sonrasında 105'te de karımı alıp yine herhangi bir işlem sonrasında yapmam arkadaşlar. DXY'de fikrim bu şekilde. Karları aldım. Herhangi bir işlemim yoktur. Düşerse alacağım noktayı söyledim. DXY'de anlatacak başka bir şey yok. Euro dolar analizimize geçebiliriz. Euro dolarda DXY'nin ters korelasyonu olarak hareket ediyor. Euro dolarda 1.054'lerdeyken Twitter'da alış yaptığımı ve 1.074'te kar alacağımı söyledim. Bunun arka planı da şu şekilde. Bakın şöyle bir tobomuz var ve tobonun hedefi de 1.074 bölgesi ve 1.077 bölgesi. 74'te karları aldık. Bakın ikinci olarak geldiğimde Euro dolarda 1.07490 civarından döndü. Burada karları aldık. Şimdi 1.077 ve 1.082 bölgesi ilerleyen zamanlarda satış bölgem olacaktır. Onun dışında düşerse alış yapmayacağım. Sadece yukarı çıkarsa satış noktalarım da bunlardır arkadaşlar. 1.077 ve 1.082 bölgesidir. Bu satışların hedef bölgeleri yine 1.072 ve 1.070 bölgeleri hedef bölgesi olacaktır. Ondan sonrasına bir sonraki haftaya bakacağız arkadaşlar. Gerekli olan dalgaları saydıktan sonra tekrar sizleri bilgilendireceğim. Ons altına geçiyoruz. Ons altında 1976 ve üzerini satış fırsatı olarak değerlendireceğimi söylemiştim. 1976'dan 1955'e kadar tam 20 dolarlık bir satış gerçekleşti. Ardından yukarı çıkışlarda da satışlarla karşılaştı. Şimdi ons altında buradaki yaşanan hareketleri inceleyelim. Ardından ons altındaki hedefimi söyleyeyim. Şimdi onsun arka planına bakıyoruz arkadaşlar. Ons 1955'e kadar düştükten sonra tekrar 1975'e yükseldi. 1975'teyken 1986'ya çıkıp sonra tekrardan satış yiyeceğini söyledim. Bunun sebebi de buradaki Tobo formasyonu. Ve bakalım Tobo formasyonu bakın şu şekilde çalıştı. 1986'dan nokta atışı döndü ve tekrar 1974'lü seviyelere geldi. Ardından takoz formasyonu Bakalım. Bakın takoz formasyonuna göre de şimdi 1998 bölgelerindeyken de 83 bölgesinin hedefi olacağını söyledim. Ve bu formasyonun yanına da bir de Elliott dalga teorisini ekledik. 1, 2, 3, 4, 5 dalga yapısını buraya çizdim ve buradan ABC hedefini de 1997'den 1972 hedefini verdim. Burası da iç dalgaları beşli dalga yapısına sahip. 5'in içi de beşli dalgadan oluştuğundan 2008 civarından da 1972'ye hedefini verdim arkadaşlar. Bu şekilde devam ettiğimizde Takos'a bakalım. Bir takos, bir Elliott dalga teorisiyle gidiyoruz. Şimdi C dalgası bakın burada tamamlanmış görünüyor. Aslında takosun dibi tamamlanmış görünüyor. Buradan yükseliş beklentisi olabilir. Çünkü 1, 2, 3, 4, 5 şekli dalga şeklinde takosun içi de tamamlanıyor. Ve devam edelim. Buradan yükseliş beklerken aslında bir tık daha Elliott'a göre 1972'den yükselişimizi bekliyoruz. Yani 1972'ye düşme ihtimali hala var. Yükselecekse de buradan ve 1972'den yükselebilir. Yani biz aslında burada yükselme ihtimalini görüyoruz bu formasyona göre. Şimdi devam edelim ve bakın şurada 5. dalga bittikten sonra tam olarak ABC'sini gerçekleşti. 1972'den tam beklediğimiz gibi tepkiyi aldı. Şimdi burada yine bir analiz yaptık ve Takos'un bakın artık yükseliş formasyonu başlamış durumda. 1983'lerdeyken zaten Twitter'dan da size yazdım her zamanki gibi 1983'ten 2013 veya 18 civarına kadar görebilir. Ardından da full satış gelebilir diye yazdım arkadaşlar. Şimdi arka planında da bu şekilde Elliott dalga teorisi de bu şekilde. Şimdi bir de yukarı çıkışlarda nasıl etiketleme yaptığımı göstereyim. Bakın burada aslında A dalgası tamamlandı ve B dalgasının içinde olduğumuzu gösterdim. B dalgasının gidebileceği alan ise 1999 ile 2013-18 civarına kadar çıkabileceğini 1985'ten beri biliyorduk. Yani buna hazırlıklıyız. Şimdi devam ettiğimizde bakın şuradan da iç dalgalarını gösterdim. Yani 1989'dan 1999 ve 2013'e kadar çıkabileceğini aslında biliyoruz. Ve sonrasında gelebilecek C dalgası çok sert olabilir arkadaşlar. Bu son satış fırsatı olacaktır. Muhtemelen öyle düşünüyorum. Bu satışta da 1952-44 bölgeleri 1930 bölgelerine kadar düşebilir.
Bu düşüşü bir sonraki haftaya videoda daha detaylı inceleyeceğiz muhtemelen. Beşli dalga şeklinde düşecektir. Yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi fikrimdir. 5 dalga oluştuktan sonra da tekrardan destek dirençleri sizlere söyleyeceğim ve ona göre bir yön çizeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu da son grafiğimiz. ABC'nin artık sonuna yaklaşıyoruz ve bakın 2003 bölgesine kadar yukarı çıktı. Alanını biliyoruz. Alanı 2013 ve 2018 civarına kadar alanı var. Ondan sonra C dalgasını bekleyeceğim. Evet, videoyu çekerken piyasalar açıldı ve onsun gidebileceği alanı tekrar hatırlatayım. 2013 çok önemli bir dirençtir ve 2013-2018 bölgelerinden ons C dalgasını başlatabilir veya buradan bile başlatabilir. Şu an iç dalgalar oluşmuş durumda, dirençten de dönmüş durumda. Eğer 1983 bölgesi kırılırsa aşağı yönde 1944 ve 1933 bölgeleri gelebilir. Fakat burada da bir alanı olduğunu bilin. Yani 2013 bölgesi ve 2018 bölgesinden de dönebilir. Ons'ta satış yapmaya devam ediyorum. Umarım bu haftada güzel kazançlar elde ederiz. Aksi bir durum olursa Twitter'dan takipte kalın. Paylaşım yapacağım ve yeni fırsatları da Twitter'dan paylaşmaya devam edeceğim. Herkese iyi ve bol bereketli haftalar diliyorum. Hoşça kalın.